Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber temel C derslerinin birinci bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümde sizlere C yazmak için gerekli olan derleyicilerden bahsedeceğiz. Bizim kullanacağımız derleyici Dev C plus plus, Dev C artı artı diye de okuyabilirsiniz. Bunu zaten direkt kendi sitesinden indirebilirsiniz. Ücretsiz bir yazılım, kuruluma gerek olmadan açabilirsiniz. Hemen isterseniz sizlerle beraber Dev C plus plus'ı bir kez açalım. Baktığımızda basit bir editör olduğunu söyleyebiliriz. Basit olmasına rağmen tüm işlemleri rahatlıkla yapabiliriz. Kendi kütüphanesine sahip olan bir yazılımdır. İlk olarak kod yazmak için yapmamız gereken şey burada new deyip source file'a tıklamamız. Ardından buraya istediğiniz bir biçimde, C'yi destekleyecek biçimde tabii ki de kodları yazabilirsiniz. Kod yazmak C'de diğer kod şeylerine göre, dillerine göre oldukça basittir arkadaşlar. Biz de sizlere en temelden başlayarak veri tiplerinden tutun C'nin en zor komplike işlemlerine kadar her şeyi anlatmaya çalışacağız. Bu bölümümüzde dediğim gibi sizlere Dev C plus plus'ı incelemeye çalışacağız. beş nokta on bir versiyonunu kullanırsanız daha basit olduğunu, daha komplike çalıştığını söyleyebiliriz. Eski sürümlerinde bazı hatalar meydana gelebiliyordu fakat yapımcısı sürekli güncellediği için artık stabil olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Dev C C Plus'ın ilk derslerinde sizlerle Merhaba Dünya yazılımını klasik olarak göstermeye çalışacağız. Zaten herkes ilk olarak bunu anlatır. Öncelikle sizlere şu bilgiyi vermek istiyorum. Gelişmiş C editörlerinde artık iki çizgide önemsiz şeylerin yazımı için kullanılmaktadır. Shift'e bastığımız an, Shift ve yediye bastığımız an zaten iki çizgi yapabiliyorsunuz. Bu iki çizgi arasına yazdığınız herhangi bir şeyi kesinlikle size bir sorun çıkarmayacaktır. Yani öylesine buraya notlar alabilirsiniz. Örneğin bunun altına diyelim bir kod yazdınız. Bu kod mesela üye girişiyle ilgili arkadaşlar. Siz buraya direkt üye girişi yazarak daha sonra programa baktığınızda bunun üye girişiyle alakalı olduğunu öğrenebilirsiniz. Bazıları bir tane slash'tan sonra yıldız falan da koyabiliyor. Bu da geçerli bir yöntemdir arkadaşlar. Bakın soru işareti falan koymayın, mutlaka yıldız koymanız gerekmekte. Şöyle isterseniz ona da bir örnek verelim. Slash yıldızla başladığı için şuraya mesela unutma diye yazalım. Ardından bu sefer de arkadaşlar tam tersi olmak zorunda. Yıldız slash olmak zorunda. Lütfen bu konuya da dikkat edelim. Slash'ı falan zaten nasıl yapılacağını sizlere ilerleyen bölümlerde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz Evet, bu arada bilmeyenler için slash işaretinin yapımını zaten hepiniz biliyorsunuz. Ters slash'ı yapmak için gerekenler Alt G R tuşuna basıp soru işaretine basmaktır. Artık ters slash'ı yapmış oldunuz. Şimdi bu gereksiz bilgileri bir yana bırakalım. Yani gereksiz dediğim çok fazla işinize yaramayacak. Hani araya not yazacağınız için zaten bunu zamanla ezberleyeceksiniz. Birazcık daha temel şeylere gelmek istiyorum arkadaşlar. Include ve studio nokta h editörleri kütüphanelerinden falan filan sizlere bahsetmeye çalışacağız bu bölümümüzde. Bu bölümümüz birazcık daha temel, giriş ağırlıklı bir bölüm olacak. Şimdi öncelikle bu işareti yapmanız için Alt G R üç tuşuna basmanız gerekmekte. Ardından include yazıyoruz. Include. Ardından hemen bir tane büyüktür küçüktür işareti bizim işimizi görecektir. Buraya yavaş yavaş yazıyorum. Siz de böyle hani anlayın diye neyin nereden geldiğini şeklinde yazacaksınız. Bu temel olarak yazılması gereken bir kuraldır. Yani bunu sorgulamayın. Sadece şu kütüphane değişebilir ama giriş için fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden mutlaka bunu yazmanız gerekmekte. Bunlar ezber bilgi. Evet, ardından yapmamız gereken bizim bir main komutu girmek. Main komutu özel bir komuttur. Ana program bu dosyada saklanır. Programı yürüten bir fonksiyondur diyebiliriz ve main fonksiyonu hani mutlaka olmalıdır arkadaşlar. Bu arada include içinse bilindiği gibi Türkçesi kapsamak demektir. Yani başlığı ifade eder burada. Başlığın neyi kapsadığını, burada bu kütüphaneyi kapsadığını söyleyebiliriz. Şu ana kadar bakın üç şey öğrendik. Deminki gereksiz bilgileri nereye yazacağımızdan, bunun dışında başlık dosyasından ve kütüphane dosyasından bahsettik. Bu kütüphane Dev C plus plus programında otomatik olarak bulunan bir kütüphane olduğunu söyleyebiliriz. Ardından main fonksiyonu var dedi, demiştik. Bakın bir tane parantez yaptığımızda otomatik olarak kendisi zaten kapıyor. Tekrar tekrar söyleyelim. Ana program main dosyasında saklanır. Programı yürüten bir fonksiyondur ve mutlaka olmalıdır diyebiliriz. Main fonksiyondan sonra sizlere bahsetmek istediğim yine özel bir yapı da var. Evet, bu yapıda köşeli parantezdir. Köşeli parantez mutlaka main fonksiyondan sonra başlamalıdır ve Alt G R yedi yaparak bitirilmelidir. Arasında bayağı bir boşluk bırakabiliriz zaten çok kod yazacağımızdan dolayı. Bunun yanına bir şey yazmanızı tavsiye etmem. Hemen aşağıya şimdi sizler için printf fonksiyondan bahsedelim. Printf fonksiyonu en önemli fonksiyondur. Printf fonksiyonu ekrana bilgi yazdırma fonksiyonudur. Şimdi dilerseniz örnek vererek anlatmaya çalışalım. Hemen yazalım.
Ekrana bilgi yazdırma olacağı için mutlaka tırnak içinde yazılmalıdır ne yazdırmak istediğimiz. Örneğin printf yazalım, slash koyalım. Genellikle ilk harfini büyük yazın. Burada İngilizce Türkçe karakterlere lütfen dikkat edelim. Örneğin element olarak hangi elementi açıklayalım? Alüminyum elementini sizlere yazalım böyle. Evet, alüminyum. Ardından görüldüğü gibi kendisi şeyi kapadı zaten. Ve mutlaka noktalı virgül koymak zorunda. Evet, dilerseniz buraya noktalı virgülümüzü de koyalım. Noktalı virgülümüzü yapmak için alt elli dokuz kombinasyonunu veya çeşitli kombinasyonları kullanabilirsiniz. Zaten klavyeden klavyeye değişiklik göstereceğini söyleyebiliriz. Her satırın sonuna mutlaka bu işaret koyulmalıdır. Eğer koyulmazsa programımız bize zaten hata verecektir. Hataları da aşağıda belirtir sizlere. Şimdi kontrol ediyorum. Mutlaka yaptığınız şeyi kontrol edin. Bakın include yazdık, yani başlık dosyası, main dosyası yani beynini oluşturan dosya ve printf dosyasını şu an itibariyle görmektesiniz. Dilerseniz ne yapalım? Bakın şu menü seçeneklerine bakalım. İlk olarak arkadaşlar burada compile diyebilirsiniz. Direkt run diyebilirsiniz. Bakın run deyince zaten bir compile dosyası kendisi oluşturuyor. Bakalım şimdi hemen programımız çalışsın. Evet, bakın dediğimiz gibi element olarak alüminyumu yazmış bulunmakta. İlk bölümde sizler için temel C derslerinin birinci bölümünde C derleyicisi olan Dev C C Plus, bunun dışında merhaba dünya yazmaktan ve gereksiz notları nasıl yazacağımızdan bahsettik. Main fonksiyonunu, printf fonksiyonu ve include fonksiyonunun detaylarına baktık. Satır sonuna mutlaka noktalı virgül konulması gerektiğini söyledik. Bu notları zaten sizlerle açık açıklama kısmından da paylaşacağız. Bir sonraki videomuzda veri tiplerinden integer, char, float veri tiplerinden ve diğerlerinden bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümü mutlaka kaçırmayın. Giderek videolarımız uzamaya başlayacak. İlk bölümde sizleri sıkmamak için kısa konuştum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.